Bir lider düşünün ki kurduğu cumhuriyeti dayandırdığı altı temel ilkeden biri olarak devrimciliği seçiyor. Yani her çağda o çağın ötesinde düşünebilmeyi ve değişebilmeyi. O yüzden de iki ulusal bayramımızdan birini gençlere, bir diğerini de çocuklara armağan ediyor. Çünkü değişimi onlar simgeliyor. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı hepimize kutlu olsun.
Bize iyi bakın. Bizler dünyanın ilk ve tek çocuk bayramının yüzüncü yılında bu ülkenin geleceğine iz bırakmak isteyen atılımın aydınlık yüzleriyiz. Umutlu, coşkulu, gururlu. Bizler atamızın ülkeye emanet ettiği küçük hanımefendi ve beyefendileriz. Onun izinde geleceğimizi aydınlığa taşıyacak kıymetlileriz. Dünyanın ilk ve tek çocuk bayramının yüzüncü yılında inancımız ve sevgimizle nice mutlu aydınlık yüzlere. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan için hazırladığımız tanıtım filmi olan Nice Mutlu Yüzlere projesine katkı sağlayan tüm mensuplarımıza ve çocuklarına teşekkür ederim.